Herkese merhaba. YouTube kanalımızda yeni bir seriyle devam edeceğim. Serimizin konusu İsviçre'deki araba fiyatlarını size sunacağım. Her bölümde farklı marka olacak. Bunu bölüm bölüm devam edeceğiz. Birinci bölüm konuğumuz Mercedes. Mercedes bayisindeyiz. Burası lüks bir araç garajı. Aklınıza gelebilecek her türlü araç var Mercedes'e dair. Sadece burası olarak düşünmeyin. Burası 3 katlı, dışarısı da var. Ama hepsini size gösteremeyeceğim. Beğendiğim araçları göstermeye çalışacağım. Siz de bir sonraki bölümde hangi markayı çekmemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. O aracı çekeyim. İkinci bölüm, üçüncü bölüm olarak. Bunu öncelik sağlayayım. Tüm araçları çekeceğim zaten. Birinci aracımızla başlayalım. Bayağı lüks bir araç. Hemen yanımıza koymuşlar. Bu amg sl63. Çoğu insanın sevdiği makinalardan bir tanesi. V8 biturbo. 4000 cc, 585 PS, 3500 kilometrede araç. 2022 model. Gayet güzel, şık bir araç. 178.800 frank. Türkiye'deki fiyatını bunun gerçekten çok merak ettim. Yani yaklaşık bir 20 milyon falan vardır herhalde. Evet. İkinci aracımızla devam edelim. İkinci aracımız amg A220. Türkiye'de bunu genelde bayan arabası, kadın arabası olarak düşünüyorlar. Ama ben de çok beğeniyorum bu aracı. Gayet güzel, zarif. Bütün araçları size göstermeyeceğim. Beğendiklerimi göstermeye çalışacağım. Diğer tarafta bunun amg A35 kasası var sağ tarafta. Buradaki aracımız amg A220'nin güçlü kasası. Bu araba 306 PS turbolu bir araç. Gerçekten güzel. Küçük ama hızlı. Küçük ama hızlı bir makine. Bunu mat kaplamışlar galiba. Üzerindeki yüksek ihtimalle kaplama, bunun kendi rengi olacağını düşünmüyorum. Bir yanında da var. Bu A180'di sanırım. 47.000'de 45.800 frank. A180. Bu da çok güzel bir araç. Diğeri 43.400 frank. Şöyle bir durum var. Bu araçlarda şöyle bir durum var. CCC, Hubraum'u ne kadar yüksekse sigortası ve vergisi o kadar yüksek oluyor. O yüzden 1.3, 1.6, en fazla 2000 motorlu araçlar daha çok tercih ediliyor. Bu yüksek ihtimalle 3000. Diğer aracımız GLA 200, 25.800 frank.
Çok temiz araçlar var gerçekten. Şöyle göstereyim size. Bu araç 45.000 kilometrede 2017 model. Odaklanmadı sanırım ama ben size söyleyeyim. Çok ışık olduğu için tavanlarda istediğim gibi çekmiyor. Odaklanıyor farklı yerlere. Görüntü kalitesinde sıkıntı yaratabiliyor. Bu aracın bilgileri. Bu araba A250 52.500 frank. 5000 kilometrede sıfır sayılabilecek bir araç. Gerçekten çok güzel ama fiyatı çok pahalı. 52.000 franka burada çok daha güzel araçlar alınabilir. Örnek veriyorum mesela Coupe. Coupe Mercedes C400 4MATIC Coupe 42.900 frank. Biraz pislenmiş. Bunu yıkamamışlar. Şöyle devam edelim. Arabaları göstererek gelmedi. EQS var burada bir tane. CLA 220 41.400 49.900'e AMG CLA 35 var. Bunun arkasını hiç sevmiyorum. Station Wagon. İsviçre'nin genelinde böyle Station Wagon kullanıyor. Asıl araba burada. G350D. Gerçekten tank gibi araba ama ben sevmiyorum. Yani. Bana hitap etmiyor. Rüzgara direnci yok. Herhangi bir güvenli sürüşü yok bence. İlla ki seven vardır. 128.900 frank. 60.000 kilometrede. Sıfırı 150.000 frankmış. 286 PS. Güzel bir araba. Ama ben sevmiyorum. GL 350 4MATIC 95.800. 2021 model 23.000 kilometrede. Aynı arabaları es geçiyorum. Burada bir GL 350 var. Burada GLS 400 var. Bu gerçekten çok büyük bir arabaymış. Bayağı büyük bir araba. Burada da bir tane GLS var. GLE var. Pardon. 71.900. Bu kadar hacimli büyük bir jipi 71.000 franka satın alabiliyorsunuz. 2019 model ama kilometresi 85.000'de. Kilometresi biraz fazla.
Burada bir Audi Q7 var. 62.900 ama bu konumuz değil. Buna başka zaman geleceğiz. Bir sonraki alacağım araçlardan bir tanesi bu. Çok seviyorum bunu. SQ8, sana da gelmiyoruz. Burada şimdi baba seriye geçtik. S. S560. Şu dışarıdakini göstereyim. İkisi de aynı yüksek ihtimalle. Yo, bu eski kasası, bu yeni kasası. S560. Şöyle göstereceğim. İçini de göstereyim size. Şöyle gölge yapabilir miyim? Kupe. Kupe araç sevenler için bilmiyorum, S kasanın kupesi de konforlu olur mu? 95.800 frank. 2018 model 43.000'de. Hoşdur. Ama bana hitap etmiyor. S560 131.000 frank. Diğer kasanın yenisi. Yenilenmiş kasası. Biraz Bentley'e benziyor sanki. Bentley'e benzettim. Şöyle göstereceğim. Bunun içi de bu şekilde. Burada bir kral var. 179.900 frank. Tam bir canavar, köpek balığı. Tam bir köpek balığı. 179.900 frank. V8 biturbo. Gerçekten mükemmel bir araç. Araçlar bu şekilde. Çok fazla lüks araç var. Burada bir tane amg var. amg GT 63S 4M Plus 141.900 frank, 640 PS 33.000'de. Güzel bir araba. Güçlü bir araba gerçekten. V8 motoru var, bir turbo. Bir turbo bildiğim kadarıyla çift turbo oluyor. Bir tane büyük, bir tane küçük turbo beslemeli. Şöyle göstereceğim. ACS keselim. Şurada bir E53 var. E53 kupe. Formatik turbo 71.900 frank.
45.000 kilometrede güzel bir araç. Şu arkadaki güzelmiş. Hoşuma gitti. Bunun beyazı. 47.900 frank. E220. E53 79.900 frank. E53 4MATIC Cabrio. Bunun kabriyosu. Bu station, bu kabrio. Rengi mükemmel. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama siyahtan yeşile dönüyor. Özel bir rengi var. 109.900 frank. 2023 model. 4500 kilometrede. Bir çıtır kullanılmış, genç bir kardeşimiz kullanmış yüksek ihtimal. Sonra sıkılıp satmış. S500. Şu S500 58.900 frank. İnanabiliyor musunuz? 58.000. Bunların Türkiye fiyatını çok merak ediyorum. Tek tek bakacağım. İçi çok güzel, beyaz. Canavar gibi bir araba. Vallahi umarım gözüküyordur. Ben kendimi görüyorum ama siz de yüksek ihtimalle göremeyeceksiniz. 59.900 frank. Konumuz değil ama bunun mağazasına gitmeyeceğim için bunu da çekebilirim. Aston Martin DBS 300.000 frank. Yani burası için bile gerçekten pahalı bir araba. 300.000 frank siz bir arabaya verir miydiniz? Ya da verseydiniz o Aston Martin olurdu. Burada bir tane bir ufak Smart var. Bunu hiç geçiyorum. Konumuz Mercedes. C43 52.900 frank. Bunu da ne bileyim hani C180'e benziyor. Çok hoş değil. 42.900 frank. C220. Bu da aynı şekilde. C43 54.400 frank. Bunun rengi çok güzelmiş. Mavi. Hep station wagon. Arabaları size şöyle bir göstereyim. Bir tur daha. Şurada 34 binlik bir çıtır var.
SLC 200 Roadster 2019 model 22.000 kilometrede. Yani bu 2019'da göre teknolojisi biraz eksi gibi ya. Hani daha lüks üretilebilirdi. Sanki eski kasa gibi duruyor. Ben bunu ilk gördüğümde eski kasa mı acaba diye düşündüm de. Lastikleri kışlık mı bunun acaba? Yani evet, içi biraz bilemedim. Şu cip çok güzel. Yani ne büyük ne küçük. Tam ortası. Bunun fiyatını merak ettim. Gerçekten hoşuma gitti. Belki beyaz Audi'yi satıp böyle bir şey alabilirim. Oh, hey yavrum. 96.900 frank. 367 PS. Güçlü bir arabaymış. Evet. Evet, bu Mercedes bayisindeki araçlar bu şekildeydi. Buradaki araçlar ikinci el araçlar. Sıfır araçlar değil, 5000 kilometrede olan, 3000 kilometrede olan araçlar da var. Ama gene burada bir aracı satın aldığınızda bayiden çıktığınız anda eksi 20.000 frank diyebilirsiniz lüks bir araç için. O yüzden biraz uygun fiyatları. Buranın en pahalı aracı sl63 180.000 frank. En ucuzu da arkada bir tane GLE var, 25.000 frank. Bunun altında olan Mercedesler de var. Onları da ayrıyetten isterseniz video olarak size paylaşırım. 10.000'e, 8.000'e, 5.000'e bile Mercedes var. Ama bununla ilgili herhangi bir garanti sunmuyor. Burası Mercedes'in kendi bayisi. Buradan bir araç aldığınız takdirde Mercedes size 1 veya 2 yıl bunun garantisini sunabiliyor. Herhangi bir sorun yaşadığınız takdirde direkt burayı muhatap alabiliyorsunuz. O yüzden bu tarz yerlerden araba almak daha güvenli. Onun dışında bir sonraki videoda hangi markayı konuk etmemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtirseniz BMW, Audi, aklınıza ne geliyorsa bunu benimle paylaşın. Ferrari olabilir. Ferrari mağazası da var bildiğim. Bunları paylaşırsanız o videoyu biraz öne alıp sizinle paylaşırım. Sizden isteğim, şu anda saatim yok ama saat 4 falan herhalde, gece video çekiyoruz. Yorumlara fikrinizi belirtip beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.